Devlerin Gecesi. Hop. Hop. <laughs> Bana kalırsa formda kalmak için hop sabahları mantarlarda zıplamak gibisi yoktur. Hop.
Ha, ama sabahları spor yapmak çok yorucu oluyor. Ha?
Acil iniş yapıyorum.
Hey hey, ne oluyor? Oo! Vay! Dev bir orman güreşçisi.
Ha?
Bunların gücüne akıl sır ermez. Oo!
Şuna bakın. Hiç bu kadar büyük bir böcek görmemiştim. Umarım yaralanmamıştır.
Maya, ne olur gitme. Daha onu tanımıyorsun bile.
Tam üstüne bastın. Merhaba Bay Dev.
Kim o benimle konuşan? Bu kadar ışık altında hiçbir şey göremiyorum.
Konuşan benim Maya. Burada arkadaşlarım Philip ve Willy ile birlikteyim.
Tekrar doğrulmama yardım edebilir misiniz? Ben güreşçiyim ve hemen büyük ormana gitmem gerekiyor. Her şey bir tarafa, bu akşam orada hayatımın belki de en önemli güreş müsabakalarından birine çıkacağım.
İyi ama büyük orman buraya yakın bile değil.
Gün ışığı hep bana yönümü şaşırtır zaten. Güneş doğmadan önce orada olmam gerekiyordu ama bir şekilde yolumu kaybettim.
Şu işe bak. Daha önce büyük ormana hiç gitmedim.
Durun. Bence onu tekrar doğrultmaya çalışalım. İtin!
Willy, bu yardım seni de kapsıyor.
Ay, teşekkür ederim arkadaşlar. Benim adım Luka. Ağaçlar icat edildiğinden beri makaslı böcek ve güreşçi olarak hayatımı sürdürüyorum.
Aa, ay ışığında yapılan büyük güreş müsabakaları bana gençliğimi hatırlattı.
Biz sana büyük ormana kadar eşlik ederiz, öyle değil mi Philip? Ormanın yolunu biliyorsun.
Hı hı.
İyi ama Maya, orası çok uzakta. Bense fazlasıyla yorgunum.
İsterseniz yolculuğu benim üstümde yapabilirsiniz.
Hey!
Ah, korkmanıza gerek yok. Hadi atlayın.
Hadi atla Willy.
Hı? No.
Yaşasın, hep birlikte büyük ormana gidiyoruz.
Oo! Sahiden de dev gibiymiş. Hatta dev ötesi devmiş diyebilirim.
Aa,
Hazır mıyız?
Seni takip ediyoruz Philip. Başlayabiliriz Luka. Önümüz açık görünüyor. Biz rehberin olacağız.
Oo!
Hop, hop, hop.
Böyle dümdüz devam edebilirsin Luka.
Hop, hop.
Aa, aman dikkat. Hemen önümüzde bir göl var. Dikkat et Luka. Önüne bak.
Hop, hop.
Dikkat et Luka. Hemen havalan. Aa! Luka! Hemen yüksel. İşte böyle Luka. Aferin sana Luka. Büyük orman bekle bizi, geliyoruz.
ee, Yaşasın, artık görebiliyorum. Hmm, yosun kokusunu alabiliyorum. Evime dönmekle kalmadık, tam da zamanında yetiştik arkadaşlar. Evet, şuradaki kütükleri görüyor musunuz? İşte orası bizim güreş müsabakalarının ringi.
Kütüklerin üstünde mi güreşiyorsunuz?
Evet, ayrıca ben hemen bütün maçlarımı kazandım. Sadece biri dışında.
Ama yaralanmıyor musun?
Aa, orasını merak etme Maya. Biz spor yapıyoruz. Üstelik bizim kabuğumuz çok sağlam. Bakın işte orası.
Hey!
Ah, affedersiniz.
Önemli değil Luka. Demek burada güreşiyorsunuz.
Evet, buradaki bütün kütükler içinde en büyüğü ve en güzeli budur. Ben de sadece bu kütüğün üstünde zafer kazanamadım. Aslında çok uzun zamandır bu anın gelmesini bekliyorum.
İnanılmaz. Gerçekten de muhteşem bir kütük. Bana sorarsanız esaslı bir gösteri olacak o.
Ne var ne yok şampiyon. Müsabakaya gelmeyeceğinden korkuyordum. Bu defa gerçekten senin şanına yakışır bir rakip buldum. Ricky, işte Ricky.
Bu da kim?
Güreş koçu Pat. Benden hiç hoşlanmaz çünkü onun küçük çıraklarını her zaman yenmişimdir. Bu akşamki müsabakayı kazanamayacağıma da yemin etmişti.
Hmm. Ha?
Oo.
Oh, bu ne böyle? Oh.
Hmm,
Pekala, anlaştık mı beyler? Kural dışı değil. Adil bir dövüş olsun. Kütükten aşağı düşen veya sırt üstü yere uzanan kaybeder. Beyler, el sıkışın. Anlaştık öyleyse. Hazırlanmak için bir saatiniz var.
Büyük bir şampiyon rakiplerinden asla korkmaz, öyle değil mi? Biz yanındayız Luka.
Doğru söylüyorsun Maya. Hayatının maçına hazırlanmak için önünde bir saat vaktin var. Ne diyeceğim? Biraz antrenman mı yapsak? Beni Ricky yerine koy.
Hmm, ee, hmm, oh,
Bakalım beni yakalayabilecek misin?
ee, oh, oh,
Oo.
Yaşasın Filip!
Yaşasın Philip!
Doğrusu çok iyi bir hareketti. Bunu nereden öğrendin sen?
Eskiden yaşlı bir makaslı böcek öğretmişti. Hatta hatta buna diz arkası vuruşu demişti. Oo!
Sen burada Philip'le çalış, biz de sana güç versin diye bal özü getirelim.
Nefis. Oh, harika.
Sence bunun burada ne işi var?
Hmm, elindeki yemişler çok güzel görünüyor.
Bu kırmızı büyük meyveyi ne yapacak acaba?
Beni yakala da görelim. Hop. Hey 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 hey! Bırak beni! Oh, oh!
Özür dilerim koç. Sen yakala dedin. Bir yerin kırılmadı değil mi?
Ah, tepkilerin çok hızlı.
Acele et Willy, hemen dönmeliyiz. Bana kalırsa pek bir şeylerin peşinde.
Ne? Dönüyor muyuz? Ama bunların tadına bile bakmadık. Ay, ay, buna dayanamıyorum. Her yerim kaşınıyor, her yerim kaşınıyor, kaşınıyorum, kaşınıyorum, kaşınıyorum.
Kaşındıran tozlar.
Hey! Yaşasın!
Pekala beyler. Bir, iki, üç, başla.
Hadi! Hadi, evet, hadi. Hadi yeneceksin onu, göster kendini. Başaracaksın.
Hadi, sakın hemen atlayayım deme Lucas, sabırlı ol. İşte böyle.
Hadi, saldır. Evet, evet.
Etrafında dans etmesine izin verme Ricky. Sallanıp durma, yakala şunu.
Geride kal Luka.
Ricky, yakala şunu şimdi.
Aferin sana Luka. Onu iyice yor. Gizli silahını kullanmadan önce etrafında dans et.
Baksana Filip, Pet'in elinde kaşındıran toz var. Anladığım kadarıyla hile yapacak.
Ne? Ne dedin sen? Buna izin veremem. Oo, oo, oo.
Aa!
Ah, ah, ah.
Dur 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 mola zamanı. Koçlardan biri düştü.
Ne oldu bana?
Filip, bir şeyin yok ya.
Yardım lazım mı arkadaş? Ha?
Teşekkür ederim be.
Devam et, devam et.
Devam edin, devam
Müsabaka devam ediyor.
Bu da ne? Bana ne oluyor böyle? Oh, oh, oh.
Olamaz. Kaşındıran tozu bulaştırdı.
Durun! Hey!
Aa, Luka!
Evet! Aferin benim oğlum Ricky.
Yaşa! Luka senden daha iyisi yok.
Luka! Hatırla! Bütün dikkatini oyuna ver! Aklını tamamen boşalt.
Gel bakalım.
Ha, ne oluyor? Dur yapma!
Ay, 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 kaşınıyorum. Ah, ah, fırlat gitsin şunu Ricky. <laughs> Kaşınıyorum. Hadi ne bekliyorsun hala? Hadi.
Efendim ne dedim patron? Senin gibi mi yapmamı istiyorsun? Yani, yani şöyle.
Hadi Luka, şimdi göster bütün marifetini.
Şimdi bizim hareketin tam zamanıdır.
Şimdi bizim hareketin tam zamanıdır.
Bir, iki, üç, dört, beş.
İşte buna şahmat denir patates beyinli. Hile yaptı.
Dokuz, on. Müsabakayı kazanan Luka.
Sonunda ben kazandım.
Hem de nasıl kazandı. Müthiş bir maç oldu çocuklar. Müthiş bir maçtı. Ben de gençlik günlerimi hatırladım.
Özür dilerim. Pet'in hile yaptığından haberim yoktu. Kaybetmiş olsam bile şunun farkına vardım ki sporda önemli olan kazanmak veya kaybetmek değil, elinden geleni yapmakmış.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Siz olmasanız hayali asla gerçekleştiremezdim.
Ha, bizim için büyük zevkti. En büyük şampiyonu selamlıyorum. Bu hareketi de gelecek sefer öğretirim. <laughs>
Aslına bakarsan sen olmasan biz de büyük ormanı ve ay ışığında makaslı böcek güreş müsabakalarını keşfedemezdik. Öyle değil mi Willy?
Ha, e, şu kadarını söyleyeyim. Geceleri makaslı böcekler daha büyük görünüyor.
Hadi bakalım eve dönüyoruz çocuklar. Ben zıplarken siz de kanat çırpmaya başlayın. Hop!
Hoşça kal Luka.
Güle güle dostlarım. Umarım bir gün tekrar görüşürüz.
Hop! Hop!